Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Onur var. Şimdi Onur'la beraber bir maç atacağız. Ya birkaç maç atacağız. Ben Spike'ı seçtim. Kardeşim karakter değiştiriyor. Evet, maça başladık. Arkadaşlar bu arada hala abone olup like atmadıysanız alttan abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu karakter tam Spike'a benziyor. Arkadaşlar ben sizden önce şey oynadım. Bayağı iyi. Edgar'dan uzak durmam lazım. Çünkü Edgar'ın özellikle kendi kendine öldürecek ve ilk esiri biziz. Arkadaşlar görüşürüz Onur. Bunu yok etti mi? Hayır. Hayır. Ölüyor. Evet, kardeşim ölmek üzere. Ve öldü. Hayır. Arkadaşlar sinsi olmamız lazım. Ortada biri var mı acaba? Arkadaşlar şu Dynamike bir yaklaşsa. Hayır, hayır. Arkadaşlar yenemiyoruz. Arkadaşlar bu arada kardeşim Melike'yi çoktan açtı. Hala bilmiyorsanız bilmiyorsanız söyleyeyim dedim. Hayır, bize torba atacak. Kardeşim. İntikam. İntikam büyük gelen bir melek. Ha, hayır. Arkadaşlar neyse ki üçüncü oldum. Ben üçüncü olmayı da seviyorum. Ba- belki eksi vermiyor. Dükkana girelim bakalım neler gelmiş. Evet arkadaşlar normal sırada. Bu ne? Ha, ilk önce e, iki yüz lira vermemiz gerek. Bu dükkana yeni kostümler gelmiş. Evet, şimdi maça girelim. Evet arkadaşlar. Evet. Kardeşim de bu arada kralın kostümünü açtı. Evet.
Arkadaşlar bu arada ben bir harita hazırlayacağım. Böylece kardeşimle beraber tek tek maç atacağız. Bu arada bugün bu bugün bayram tatili. Siz de okula gitmiyorsunuz. Buna çoğu kişi sevinmiştir. Arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Uy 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 uy.
Let's settle this.
Evet arkadaşlar. Deneme maçları da gelecek. Şurada biri var, o gidemem. Yer değişti. Arkadaşlar size bir taktik söyleyeyim.
Let's settle this beef.
Eğer etrafta bir baz gördüyseniz yer değil, şöyle şöyle yer çaprazlama hareketler yapmanız lazım ki özel gücünü boş yere kullansın. Bazı bazılar pro oluyor. Oo, orada. Arkadaşlar orada. Şurada ne var? Bir şey var, bir şey var. İşaretini gördüm. Rico, Rico, Rico. Arkadaşlar hala ok takılıyor ya arkadaşlar. Şuraya bir yere kaktüs koyayım ki. İyi ki bu Spike'ın özelliği seçiyorum. Can bas, can bas. Lan. Oo arkadaşlar. Nasıl yenemedik? Oha. Yine de iyiydi. <laughs> Haberlere bakalım. Arkadaşlar siz bu haberlere e, hiç bakıyor musunuz? Ben bakıyorum neden? Çünkü ben yüz star hediyesi geldiğinde buraya şeyi gelmişti. <clears throat> Oradan haberdar oldum. Tamam. Arkadaşlar <clears throat> videomuz bu kadardı. Son vid vid videomuz bu kadardı ama kardeşim bir tur daha istedi. O yüzden son bir tur daha atıyoruz. Kardeşim de tarasına çok güzel bir özellik ekledi. İki tane özelliği var kardeşim. Hem yanına çıkartıyor hem de çalıların arkasını görebiliyor. Evet arkadaşlar. Ben Spike aldım. Arkadaşlar ben Spike aldığımda genellikle şey yapıyorum. Hiç kutu almıyorum. Direkt ortaya gidiyorum. Ortaya gittiğimde de kutu almıyorum.
Ortada biri var mı? İnşallah çok kesin. Arkadaşlar bir arada dükkandan şöyle bir rozet veriyor. Vallahi benim kadar size isterdim. Hayır. Diyeceğim diye öldü. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben iki dakikalığına bir durduruyorum. Durdurmuyorum. Maç bitti. Hepinize görüşmek üzere.
Bye bye.
İyi kalın.